Kürt kardeşlerim bir kere çok temiz insanlar. Titizler, çok onurlular. Çok efendiler, haysiyetine, şerefine, namusuna çok düşkün insanlar. Ve dinden müthiş lezzet alırlar. Risale-i Nur okunsun, Abdülkadir Geylani'den bahsedilsin, İmam Rabbani'den bahsedilsin. Yani ihya olurlar. Acayip sevinirler. Ya böyle insanlar içerisine geliyorsun sen, Abdullah Öcalan Allah diyorsun, haşa. Din yok diyorsun, aile yok diyorsun. Peygamberler yalan söyledi diyorsun. PKK'nın kafasını söylüyorum. Leş gibi ayrıca. Çok korkunç bir şey. Orada nur gibi genç kızlar var. Nur gibi anneler var, babalar var. Ya sen pislik adamsın. Niye oraya giriyorsun ya? Haraç almaya geliyorlar. Elinde silahla. Ben buna karşıyım. Yani Kürt'le PKK'yı ayırt etmek zor değil. Anlamazdan gelmenin de bir alemi yok. PKK pisliktir, Kürt nurdur. Bunu iyice anlayacaklar.
Kürtçe hesabınıza yazan Kürt kardeşlerimiz PKK bizi çok fazla eziyordu. Sizin sayenizde kurtuluşa erdik diyorlar.
Elhamdülillah. Benim annelerimin evine gelmeyecekler. Kız kardeşlerimin evlerine gelmeyecekler. Dedelerimin evine gelmeyecekler. İstemiyoruz bu pislik herifleri. Çekip gitsinler.
Kürt kardeşlerimiz özerkliği de asla kabul etmezler.
Ya ne yapsın? Niye öyle bir şey olsun?
Tabii.
Atlıyor otobüse direkt İstanbul'a giriyorlar ya.
Evet.
Gelip balık ekmek yiyor falan. Ama hakikaten çile çektiler, acı çektiler ama bir tek onlar değil ki. Müslümanlar da çok acı çekti. İnananlar, herkes Nurcular, Süleyman, herkes acı çekti. Devletin yapısı değişti. Eskiden devletin mantığında, ya hükümetlerin mantığında diyeyim, devletlerin demeyeyim de, vatandaşa güvenmeme vardı. En iyi vatandaş hapiste olan vatandaştır <laughs> mantığı vardı yani. <laughs> Ya içi rahat diyor, hapise koyuyor. <laughs> Ha gözümün önünde olsun ne evladım, hani böyle ne yaptığını ne ettiğini göreyim gibisinden. <laughs> Herkesi dolduruyorlardı ya, çaka çaka yani böyle. Aşırı sevgiden herhalde. <laughs> Abartılı sevgiden.
Sokak karışık şimdi.
<laughs> Evet, sokaklar bozuk falan, gözümüzün önünde olsun daha rahat olur falan. <laughs> Onun için evet. Eğer Türkiye'yi bize yar etmezseniz biz de dünyayı size yar etmeyiz. O hoşuna gitmiş kardeşim, o doğru. Kıyameti koparırız derken bir bildiğim var ki söylüyorum. Yani Amerika, Rusya, Çin her yer buhar olur söylüyorum.
Tabii inşallah.
Aman ha, aman ha. Oldu bitti diye de bir şey olmaz. Ya kardeşim mesela insan değil mi evinde bazen sokaktan köpek geliyor, koltuğun üstüne oturuyor. Hoş diyorsun hayvana, gidiyor. Değil mi?
Güzel.
PKK da böyle. Yani sen gelip işgal edebilir oraya, gelebilir bilmem ne. Hoş köpek dersin. Kuyruğunu kıstırıp gider. Yani onlar oldu bittiğinin işi olacak zannediyor. Öyle bir şey olmaz. Bak en uzun vakti alıyorum 48 saat. En fazla 48 saatimizi alır. Dağdan taştan her yerden kazırız. Hepsini kulağından tutar, hapse sokarız. Densizliği bırakacaklar. Yani gayet kolay. Son derece kolay. Kanunu hukukla. Akıllarını başlarına alacaklar.